Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine bir obbydeyiz. Fakat zengin bir obbydeyiz. Vallahi zengin adamın evine gireceğiz. Ortalığı dağıtacağız. Bayağı bir yaramazlık yapasım var. Bakalım, İnşallah başımıza kötü bir şey gelmez. O zaman ufaktan ilerlemeye başlayalım biz. O ne lan? Banana. Ana kızın ismi Banana. Banana. He, hırsızlık mı yapacağız lan biz? Abi eve baksana ya. Mr. Rick yoga yapıyor ha. İyi. Duvardan atla diyor. Atlayalım. Aa bak. Her yerde para var ha. Şu paraları bir alayım da. Bu yukarıdan bir yerden gidiliyor mu? Neyse şu checkpoint'i bir alalım biz. Şöyle devam. Oh paracıklar paracıklar. Katlansın hep paracıklar. Şu paracıkları alalım. O ne yapıyor lan orada oturuyor? Dostum orada oturma ya. Bak, hemen önünde para var Hasan onları. Şu iki parayı da alalım. Etrafta bir şey yok değil mi lan? Vallahi tırsıyorum ha etrafta bir şey var diye. Şu adamın yanına bir gidelim bakalım. Ne yapıyormuş o orada? Şş, sen ha, ben de sana el sallayayım. Ana adamın kedisi var. Merhaba. <laughs> Ne güzel oturuyor lan. Bu ne? Oy yukarıda para var. Lan düştüm. Bir daha al şu parayı. Alamadım lan. Bir dakika. Aha burada daha çok para var. Lan hav hav sana hav. Ne oluyor ya? Havlıyor. Lan sana hav hav. Git hoş. Ne yapıyorsun oğlum sen orada? Allah Allah. Şu paracıyı da alayım. Şu paracığı da paracığı da. Aha burada da paracıklar var. Al şunları topla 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 topla. Başka var mı? Bu ne lan? He, su fışkiyesi. Bunu ileride bir şey vardı değil mi? Saksı vardı. Ona yapacağım. Dur. Bu muydu? Bu değil. Bu mu? Bunlar da değil. Bunlar mı? Değil. Şu kapıya gidelim. Şşt lan. Kapıyla uğraşma. Gel gel. Şşt, bana bak gel. Gel gel. Takip et beni gel. Lan. Şşt, bana bak. Gel gel. Gel gel peşimden gel gel gel. Bak sana ne göstereceğim gel. Sen bunu gördün mü? Gel gel. Gel bak. Gel. Şuraya bak. Gördün mü? <laughs> İyiliğimizi de yaptık. Bugünlük iyilik kotamızı da doldurduk arkadaşlar.
Kapıyı zorluyor orada ya. Bak burada karavanı var, şeyi var. Aha. Ok işareti var. He, sarmaşık tohumu var. Sarmaşıklardan mı tırmanacağız şimdi? Parayı aldım. Tamam. Buradaki kapı... Lan balkondan mı gireceğiz eve? Oğlum tam hırsızlık yapıyoruz ya. Ben sevmiyorum böyle hırsızlık mırsızlık olaylarını ya. Neyse yapacak bir şey yok. Şu kapıdan bir girelim. Şimdi verileri buluyoruz. O ne lan? Oğlum adamın kılıcı mılıcı. Japon mu bu adam? Niye Japon odası var bu adamın? Zengin insanın da hali başka oluyor. İstediği gibi düzüyor odasını. Odaya bak. Açın lan kapıyı. Aha soru işareti. Dur para. İlk önce parayı alayım. Hoppa. Ne açıldı? Bak sen. Eve gizli oda yapmış. Bu kapılar açılıyor mu? Açılmıyor. He, bu kapıyı daha sonra açacağız demek ki. Şuradan ilerleyelim. Hop checkpoint'imizi aldık. Nereye gideceğiz burada ya? Yukarı doğru tırmanacağız herhalde. Tırmanalım. Adamın evinin altından lav geçiyor ya. Zenginin hali başka oluyor. Isıt lan. Oğlum köprü nasıl koptu lan? Bak bak yerine takmışlar bir de. Tam tuzakçı bu adam ha. Şimdi buradan öyle gideceğiz. Oradan yukarı döneceğiz. Tamam. Şöyle hop. Hop. Böyle. Bir de böyle. Tamam. Bir de şöyle. Heh. Çok güzel. Zıp. Şöyle biraz da yukarı çıkalım. Hop. Bu ne lan? Oğlum adamın... Bir dakika nereye geldim ben? Adamın teleport makinesi mi var, bana mı öyle geldi? Şunlar lazer değil mi? Lazer değil mi bunlar? Hop tepesine binerim lazerin. Aga be ne geçtim be. Var ya biz bu işi çözdük ha. Obby oyunlarını çözdük biz. Daha fazla obby gelmesi lazım. Bu ne şimdi? Anam <laughs> hoşuma gitti. Bir dakika ben bu parayı almadan hiçbir yere gitmiyorum. Oğlum paranın içinden geçiyorum lan. Heh aldım. Hop bir sonrakine. Bu parayı da al. Dur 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 dur. Biraz da ilerle. Biraz daha. Hop aldım. Tamam. Bu parayı da istiyorum. Bunu da aldım. Tamamdır. Şimdi buradan nasıl geçeceğiz?
Şöyle. Tek seferde geçmem lazım. Hop, burayı da geçtim. Çok güzel. Hayır ya. Bu reklamlar da çıkıp çıkıp duruyor diyecektim. Ben niye öldüm lan? He, bunlar ters dönebiliyor. Tamam, anladım. Bekle, ters dönecek. Döndü. Hadi yallah. Yallah şoför yallah, ne bekliyorsun? Bak bak, beni beklemiş burada. Ben şu paracıkları alırım. Paracıklar paracıklar. Güzel paramız oldu ha. Dur dur. Lan dur dur. Heh. Şu ortadaki parayı da alayım. Çok güzel. Şimdi buradan şuraya geç. Nevrim döndü, nevrim döndü. Biri ters dönüyor, biri oraya dönüyor, biri buraya dönüyor. Bu ne arkadaş ya? Allah Allah seni. Ya. Nasıl düştüm ben ya? Hayır tabii ki de hayır. Tabii ki de hayır. Aha düşme, düşme. Koş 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 koş. Lan düşeceğim. Düş düş. Yolun kenar lan. Oh. Şurada para ana. Bir para uğruna aşağı düşeceğim gene ha. Çıkıntı. Heh, çıkıntı geldi. Tamam. İyi iyi, şanslıyız arkadaşlar, şanslıyız. Bu arada bir kanalıma abone değilseniz bir abone olursanız sevinirim. Bir de video hoşunuza giderse beğenin yani. Ayıptır yani, beğenin yani ya. Nereye geldim lan ben? Ana. Tren, maden, çuf çuf. Ha, teminki yere geçmişim. Ha, buradan aşağı atlayacağım, tamam. Al parayı. Valla para olmasa görmeyeceğim ha yolu. Bu ne? Ağzını açtı. Ya dilinden de geçmem ama ya. Arkadaş başka yol yok muydu ya? Nereye geldim lan ben? Bu ne? Checkpoint al. Bu ne? Orada 1 diyor. Buna 3 diyor. Bu somurtuyor, o gülüyor. Bu somurtuyor, o gülüyor. Tamam, gülüyor. Bu ne? Bu da mı somurtuyor? Şimdi neydi? Bu somurtuyor. Bu somurtuyor. Diğeri gülüyor zaten. Tamam. Şimdi kapının açılması lazım. Aha açıldı. Vallahi açıldı. Bak bak, her yere lazer döşemiş. Zengin ya. Parası fazla ya. Her yere lazer döşüyor. Öyle. O ne lan? Adamın evinde dinozor iskeleti var ya lan. Hayda. Hop aç. Neresi? Heh, burası açıldı. Tamam.
Adam evde mi yaşıyor, müzede mi yaşıyor? Ben hiçbir şey anlamadım ki bundan. Hu hu. He he. Hu hu. Adam bildiğin müze yaptırmış kendine ya. Arkadaş bu zenginler de yaşıyor ha. Bak bak kendi heykellerini diktirmiş her yere. Bu ne ya? Mısır firavunu musun? Nesin sen? Ayıp lan. Bir insan kendini bu kadar beğenemez yani. Arkadaş Mısır firavunu gibi kendine şey yaptırmış ya lan. Allah bilir bu kendini de mumyalatır ha. Tamam lan, topladım bütün paraları. Gireceğim piramidin içine. Butona mı ihtiyacım var? Buton nerede? Buralarda olmadığına göre buralarda değil. Şu ya, aha gördüm. Kırmızı kırmızı bana bakıyor. Vallahi gördüm. Hop. Hop. Açtım. Şimdi şöyle zıpla. Şöyle zıpla. Şöyle aç şurayı. Hop. Bir daha geç. Sen de geç. Aferin. Bak bir teleport daha var. Her yere de teleport koymuşlar ya. Bir dakika, neredeyim ben? Yol yok. Oğlum yol yok lan. Nasıl ya? Nereye gideceğim ben? Buradan yukarı mı atlamam lazım? Atlayamam ki. Oğlum Allah senin aşağı. Lan. Hani aşağı düşmüştüm ben? Aşağı atlayınca yukarı ışınlandım. Bu nasıl bir şeydir ya? Hop. Şu checkpoint'i de al. Çok güzel. Aha. Gene başladık tuzaklara. Bu geçti. Hop buradan geçeriz. Bu bir daha düşsün. Tamam. Değmesin. Aman diyeyim. Şöyle. Hop. Alıştım alıştım. Vallahi alıştım. Vallahi alıştım ha. Lan zıplayamadım. Şöyle. Heh. Kardeşim beni bir salar mısın? Nedir bu duvarlar bu kadar büyük ya? Ayıp yani. Ayıp denen bir şey var bir kere. Bir de şöyle. Çok güzel. Yapıyorum ben bu işi he. Do. Do. Ne güzel ses çıkarıyor lan bunlar. Do.
Gülüyor. Bundan zarar gelmez. Gülü. Bir lafım biteydi. Zarar gelmez dedik. Gülüyor dedik. Ama çok güzel yapmış ya. İnsanın içine giresi geliyor. <laughs> Böyle jöle gibi, jöle gibi. Aha. Bir dakika lan. Şöyle bir daha, tamam. Şimdi buradan üste mi çıkmam lazım? Aynen. Buradan lan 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 lan. Ne oldu oğlum bana? Ya ben gidiyorum, intihar edeceğim ya. Lan gene aynı yerde doğdum ya. Şöyle. Bir dakika. Üsttekini göremiyorum. He, anladım. Var mı gelen? Bunu atlayabilir miyim? Deneyelim. Vallahi güzel atladım ha. Buradan üste hadi. Ah, tutturdum be. Vallahi güzel geçtim. Arkadaş her yerde teleport var. Her yerde teleport var. Bir dakika. Neredeyim lan ben? Ana. Gene mağaraya gelmişim. Oğlum bir tane kapı açacaktık lan. Lan bir tane kapı açacaktık altı üstü ya. Ding ding. Tıklayın ve yeşil butona tıkla diyor. Yolu değiştir diyor. Tamam. Değiştiririm. Aa bir dakika, bak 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 bak. Kırmızı yanıyor. Hop tıkladım. Çuf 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 çuf. Çık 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 çık. Anam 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 anam. Lan lan lan. Nasıl basacağım ben onu? Aa yavaşladı. Şuna da tıklayayım. Çok güzel. Çok... Lan! Orada bir tane daha buton varmış. Nereye gidiyorum ben? He, yol buraya bağlanıyormuş. İyi bari. Lan kapılar kapandı. Paralar gitti. Gitti. Paralar gitti. Şöyle şuradan. Şöyle. Aha paracıklar. Al şu paracıkları. Buradan karşıya. Lan çok yürüdüm. Bütün kemiklerim kırıldı. Kütürt diye ses geldi.
Bir dakika, şimdi buradan dikkatli geçeceğiz. Şöyle sakin sakin. Heh, aman diyeyim. Heh. Hop. Bunu da al. Tamamdır. Şimdi kral krediliğini buraya bas. Tamam, bastım. Buraya, burada, burada, buraya, burada, burada, buraya, burada, burada. Ne yapmış bu adam ya? Buraya, burada, burada, buradayım, burada, burada. Al, bir daha geldim. He, bunu yeniliyor. Tamam. Her bastığında bunu yeniliyorsun. Bir daha yenileyim bakayım. Güzel. <laughs> Hoşuma gitti. Şimdi bu geleni atlasam mı, ne yapsam ya? Yalnız o ortadakiler bize zarar verir mi? Vermez mi? Deneyelim. Aa, vermedi. Güzel güzel. Ortadaki bize zarar vermiyormuş. Şunlar bize zarar verir diye bir tık korkuyordum ama yapacak bir şey yok. Şimdi şuradan hop lan. Gene her yerim kırıldı. Ben niye atlayamıyorum bunlara ya? Neyse, bir sonraki de yapacak bir şey yok. Geliyorum. Geliyorum. Gelmekteyim. Az kaldı. Ah canım, geldim. Çok güzel. Şimdi buradan şöyle şu paracığı da al. Heh, lan aşağı düşme. Şu paracığı da al. Şunu da anam. Heh, şunu da al. Heh. Hop. Bir dakika. Şu yukarı çıksın. O aşağı insin. Tamam. Bu yukarı çıksın, o aşağı insin. Hop. Vallahi tutturdum. Bu da yukarı çıksın. Çık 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 çık. Koş koş zıpla. Heh. Asansörcüğüm, beni yukarı götürür müsün lütfen? Teşekkür ediyorum. Şimdi yaşama odası gibi görünüyor he. Oğlum bu adam da her yere kendi mutfağına gelmişim adamın. Bir dakika. Ulan burası salon. Evin içinde neden şelale var? Neden evin içinde şelale var? Biri bunu açıklasın bana. Yalnız güzel dekor ettirmiş ha evi. Hoşuma gitti. Kilit bulmam lazım. Bu kapı açılmıyor. Şurada bir çarpı var ama ne yapmam lazım? Zıplayayım bakayım. Bir daha zıpla. Aha.
Merdivencik. Aha, anahtarı buldum. Şu parayı da alayım. Burada neden yatak odası var? Cidden bu kadar zenginsin ve oraya yatak odası mı koydun? Aha. Kütüphane yatak odasından daha büyük. Demek ki kitap okumaya önem gösteriyor bu adam. Aferin lan. Bir dakika bir dakika. Ben şu parayı almadım. Heh. Hop. Ortalıkta hayaletler var ha. Dur dur. Hoppa. Tamam. Şuradan şöyle. Lan. Atlayamadım ya lan. Bir daha deneyeceğim. Şimdi şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Lan. Ucunda kaldım. Hayalet. Sen mi ittiriyorsun lan beni? Allah'ın hayaleti. Bir daha deneyeceğim. Ben taktım, bunu yapacağım, kafaya taktım. Lan. Nasıl? Bu sefer hiç atlayamadan düştüm. Şöyle şuradan şöyle şuradan şöyle. Oh. Aldım parayı. Bastım butona. Şöminenin içine yol yapmış ya. Ya sen ne olsun istiyorsun? Şöminenin içine yol mu yapılır? Bir dakika. Buradan yukarı çıkabiliyoruz mu? Çıkamıyoruz. Bunları da al. Oh çok güzel. Şu checkpoint'i de al. Bunu da al. Bir dakika. Ne? Ana, ilk odaya geri döndük. Aç bakayım şu kapıyı. Aha. Yakalandık ya lan. Hayda. Bak lazerleri çalıştırdı, görüyorsunuz mu? Yakalandık. Lan butonu buraya koyup kapıyı oraya koymak nedir acaba? Mecbur oraya gideceğiz. Dön. Dikkat. Aman diyeyim. Cızbız oluruz valla. Bu ne lan? Altın klozetten mi sıçıyorsun? Ya cidden bir oyunda da şu klozete bir girmeyelim ya. Lan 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 lan. Her yerim darmadağın oldu. Neden giderdeyim acaba? Neden tuvalet giderindeyim acaba? Şu parayı alayım da. Bak bak. Ben o parayı orada bırakmam. Gel bakayım. Aferin. Bunlar zarar vermiyor bize. Güzel.
Aha. Şu paracığı alayım. Şu butona basınca ne geliyor? Aha. Oturak geldi. Otur otur. Kaptan. Vallahi tuvaletten gidiyoruz. Atık suyla beraber. Her yeri battı. Gene pis olduk. Ya neden giderdeyiz acaba? Neden gider suyunda böyle hareketler lan? Ya yapacak bir şey yok. Bu benim kaderim. Kaderim bu benim. Yeter ya. Vallahi yeter ya. Bıktım ya. Bir kere de tuvaletten giderden gitmeyelim yani. Başka yol mu yok? Ulan var ya. Neyse şurada. Aha. Tutundum. Bir dakika. Hop. Hop. Güzel. Güzel. Sevdim. Şimdi buradan şu geleni atlarsam atlayamadım yalan. Neyse yapacak bir şey yok. Checkpoint'imizi almıştık zaten. Şimdi şu geleni atlarsam şöyle hop tamam. Hiç hareket etmeyeceğim. Bu bütün paraları toplatacak bana. Öyle tamam. Bak ne güzel. Oh. Bu karanın üstünde kal. Bütün paraları topla karşıya geç. Tabii canım, niye zorlayacağım ki kendimi? Yok oradan oraya atla da oradan oraya atla da. Oho. Bir dünya iş. Şimdi şuradan şöyle şu paracıkları ver. Şu parayı ver bana. Heh. Şöyle bir dakika şuradan heh, tutundum. Buna da tutun. Bu ne ya? Oğlum bu ne? Hem dönüyor hem çapraz. Ya böyle bir şey olabilir mi cidden ya? Hem dönüyor hem çapraz gidiyor. Ya ben ne diyeyim sana? Ben sana ne diyeyim yani? Şöyle tutun. Aha bir de kırmızılar çıktı. Çok güzel. Şimdi kırmızıya değmeden karşıya geçmeye çalış bakayım. Heh. Şimdi buradan büyüğünü atlarsam şöyle güzel. Şimdi bir de büyüğüne nasıl atladım. Vallahi atladım. Uca kadar geldim. Ha buradan uçtan karşıya geçmem lazım. Tamam abi. Hadi lan sen de ne yavaş dönüyorsun ya. Koş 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 koş. Zıpla. Çok güzel. Aç kapıyı vezirgen başı. Neyse arkadaşlar, bu videolukta bu kadardı. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi, like atmayı ve abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. İkinci bölümüyle devam edeceğiz. Görüşürüz.